Önce vatkalarımı düzelteyim. Çok teşekkür ederim GQ Türkiye ailesine öncelikle. 30'umu geçtiğimden beri henüz kadın olarak bu yaşıma kadar ne kadar çok zor gün atlatmışımı keşfederken ve bir taraftan da kadın olmak ne kadar güzelmiş her şeye rağmen derken böyle bir ödülün, yani kişisel tarihimde çok benim için önemli olan bir yılda böyle bir ödülün bana gelmesi çok çok ayrıca beni mutlu etti. Ve elbette ben kendimin keşfindeyken öyle güçlü ve öyle güzel bir karakter elime geldi ki büyük bir şevkle oynadığım. Onun aracılığıyla, onun kanalıyla sizinle buluştuğum için ayrıca çok mutluyum. Yaptığınız şeylerin görülmesi ve takdir edilmesi her zaman çok büyük motivasyon. O yüzden hepinize çok teşekkür ederim.
Tekrar tebrikler Sinemciğim.
Çok hak ediyorsun. Tebrikler.